Tamam, bekliyorum. Eyvah, ben şimdi ne yapacağım? Masayı yapayım. Ay, yok, hayır, hayır, hayır. Önce çay demlemeliyim. Yok, hayır. Çayın yanında bir şey de lazım. Of, ne yapacağım? Leo, her şey yolunda mı? Ne bu telaş? Birazdan Ayşe ve Lea buraya geleceklermiş. Aa, harika. Yemeğe mi gelecekler? Hayır, çaya. Tamam, sorun yok. O zaman sen şunları al. Masayı hazırla. Tamam. Ben de çayın yanında yiyebilecekleri güzel waffle'lar yapayım.
İşte Lea'cığım, burada hazırlanabiliriz. Gel bakalım sen şöyle otur. Güzelce yıkayalım seni. <laughs> Tekerleklerin. <laughs> <laughs> Kurulayalım güzelce. Kurutma makinesi. <laughs>
İşte waffle hamurları hazır. Eminim Lea ve Ayşe çilekli krema ister. Peki sen neli krema istersin? Muzlu. Tamam. Aha. Muzlu krema. Kremayı içine koyalım. Ve pompayı sıkalım.
Kolay taramak için bu saç kreminden sıkalım senin başına. Evet.
Krem. <laughs> Makyaj da yapabilir miyim? Ah, Lea'cığım, o zaman sadece dudak parlatıcısı sürelim. Gel bakalım. Teşekkürler. Son olarak parfüm sıktık mı tamamdır. İşte hazırız. Şimdi Ümit ve Leo'yu ziyarete gidebiliriz. Yaşasın.
Evet Leo, neredeyse sofra hazır. Şöyle bardaklarınızı koyayım. Çatallar ve bıçaklar. İşte sofranız hazır bile. <laughs> Çok teşekkür ederim Ümit. <gasps> Geldiler. Ne duruyorsun? Koş git kapıyı aç. Tamam. Hoş geldin Leo.
Hoş geldin Lea. <laughs> Hoş bulduk.
Aa, hoş geldin Ayşe.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız bakalım?
Evet, sizin için bir sürü hazırlık yaptık. Waffle seversiniz umarım.
Bayılırız. Ellerinize sağlık.
O zaman hadi başlayalım. Hadi çocuklar sofraya.
Gel bakalım.
Ay şöyle. Şöyle oturun.
Çilek kremalı waffle çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Ümit'le beraber yaptık. <laughs> Afiyet olsun.
Hı.
Beğenmenize çok sevindim.
Çay da tazecik, çok güzel. Ellerinize sağlık gerçekten.
Afiyet olsun. Hoşçakalın arkadaşlar.
Görüşürüz.